Şu uçan kameralar da iyi gördü ayıyı ha. İnşallah ölmemiştir. Aha orada ayı. Gel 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 koş koş. Etrafa bak etrafa. Etrafa bak. Yaşıyor. İyi misin ayı? Ayı. Ayı. Şş, ayı. Ayı. İyi misin? Dur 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 sen dur. Dur dur. Hop. Gel lan Ali bunu. Al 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 çabuk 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 haydi. Ver tabancayı. Al al bak aynen. Kaldır. Ölse de olurdu ama neyse. O kadar buldum kurtardım. Patrondan çok para alırım artık. Koş çabuk hadi hızlı hızlı.
Bana bak lan şerefsiz herif. Türk askerine hiçbir şey yapamayacaksın. Sok bunu kafana. Bu seni aşar. Feriştahınız gelsin lan. Feriştahınız gelsin. Türk askerine diş gösteren herkes yerin dibine yerini hazırlar. Bunu yakında sen de anlayacaksın.
Göreceksin yüzbaşı. Sana o lafları yedireceğim. Bunu yapacağım.
Sanırım sıra sana geldi. Mr. Miloš Obilic. Yöntemlerini hatırlıyorum. Dolaysız ve net. Senden de çok etkilendiğimi itiraf etmeliyim.
Yüzbaşıyı krallara layık bir sonla uğurlayacağım Mr. Obilic. Tıpkı bir zamanlar senin yaptığın gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.